Arkadaşlar, bugün devremizde bu şekilde bir leke var. Biz bu devreyi şu temizleyiciyle temizleyeceğiz. Markası bu. Best devre temizleyici. Yağsız diye kenarında da belirtmiş. Devre temizleyicimiz bu. Bizim kart okuyucumuzda bu şekilde bir problem oldu. Okumama problemi. Kart okuyucuda ART26. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Bu fırçayla bir sallıyoruz. Ondan sonra bol bol sıkarak, bakın görüyorsunuz az önce lekeli halini gördünüz. Bu damla zaten kendi kendine uçar. Yani buraya ben damlatıyorum ama mobilyaya. Bu alkol gibi bir şey. Yıkıyorum resmen bunu. Üzerindeki pislik aka aka. Uçucu bir madde. Hatta şuraya biraz daha sıkayım. Tamam. Şunu şöyle bırakalım. Şimdi bakın buradaki devrede de aynı şekilde var. Küf var. Görünüyor mu bilmiyorum. Hemen şuracıkta sonra size göstereyim. Şurada bir küflenme var. Bunu da bir şimdi devre temizleyiciyle temizleyeceğiz. Buraya akıttığıma bakmayın, bu uçacaktır. Kendime bu su gibi damlıyor. Bu amaç için yapılmış. Kendi kendine kuruduğunda göreceksiniz. Bu şekilde bakın devremiz şu an tertemiz oldu diyebiliriz. Ben bunu ayrıca bir peçeteyle sileceğim. Tabi iyice kuruması gerekiyor bağlamadan önce. Yani devre temizliği, devrelerinizi bu şekilde temizleyebilirsiniz. Bizim kullandığımız ürün de bu.